Bankamız böyle. Opal üç, Opal iki, D R üçler, P E üçler, P E ikiler, Eros üçler, Eros ikiler, Rock ikiler, üç tane dört tane var. Soslar, şurada bir çitinim var. Şunu şuraya alayım. Burada da soslar. A O S, Amulet of Cure, Snake, Snake, S T R on altı. Burada Rogue'ler var. Eagle Eye, Helenit on dört, E B on dört. Böyle gösteriyorum. dokuz Mithril, dokuz Chitin set var burada bir tane. Roll iki bir tane kalmış. V B dokuz, Kokuşlar, A O üç, A O iki, F Belt üç, F Belt üç, M üç, F O B üç. Şurada dokuz Scorp, sekiz Rons iki parça, iki tane H P Cross var, sekiz D S var, dokuz Trial Bot var.
Sıkıntı olacak. O yüzden diyorum ki ben çift bir link atayım. Seni T P edeyim. Nasıl? Okey o zaman. Bekle, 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 bekle. Yo yo dur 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 daha değil, daha değil. Bekle, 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 bekle. Bekle, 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 bekle. Saldım bir kör. üç, iki, bir. Ol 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 ol. Oy! Oy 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 oy.
Direkt yaklaş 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 sen yaklaş direkt yaklaş yaklaş tozlat hazır. Vur. İkiyi de vur.
Vurmadılar lan, yana vurdular.
İkiyi de vur. İkiyi de vur. İkiyi de vur. Vur ikiyi de vur. İkiyi de vur.
Abo.
Ne oldu lan? Devam et önüne doğru.
Devam et okçular asas var. Gir önüne. Kovala şunları. Ona yollayalım hemen. Dark
Nerede, nerede Dark Desert?
Devam et. Diğer parti gelmeden sür hepsini. Sür sür sür. Mage kaçmasın hiç. Bıraktım bir daha toru önüne.
Dark and Devil Malis.
Toparlayamazlar. Okçular devam. Kok D B'si geldi birli. Asas parti.
Süper.
Mage sanattır Malisi geldi. Devam et. Çok güzel. Sür bak arkaya kaçıyor bir tane. Dark and Devil. D B'si geldi sağda. Devam ediyorsun. Birli Asas parti. Malisi geldi. Arkaya bir mage kaçıyor. Çarpar kaçıyor bak.
Bir parti arkada.
Çarpar kaçıyor. Şunları düşürelim.
Arka geliyor, çok sert geliyor bak. Sonra
Çok sert geliyor.
Kesinlikle doğru. Az subsite'ı yedik işte. Bittik. Tiger hoş geldin.
Subside'da nasıl alayım? Subside Parazit Malis. Bana kim attı bunu lan? Bana bu Subside Parazit Malis'i kim attı? Olan öldük, adamların içine girdik. otuzda saati kalmamışız, ölüyoruz. C C. Allah'ını seven bana C C alsın. Gerizekalı. P K atıyorum dur. Kim attı onu?
Çık rampaya çık rampaya çık. Kalkan aldım ben kanka. Direkt arkana dön iki, direkt dön biraz hazır.
Alkan tuttum.
Undim yok.
Bas, direkt dön bas. Bas kanka, yapacak bir şey yok. iki ile bas şuraya bas. Bas kırk beşine kadar. Bas kırk beşine kadar bas. Her şeyini bas kanka. Her şeyini bas. Hemen Kanka.
aldım ben de on.
İç içe kal tek çevir. Hemen sürsene stop bak. Sokal sokal.
Sokal evet yedi.
En sağda gel. Kafana kör verdim kanka. Restore sil, restore sil, restore sil. Sil çık geri kanka. Arkana bir yere otuz üç ver. Movan dönüyor iki, dönüyor bir kanka. Hazır. Bas direkt üç dolar arkana bas.
Sürdeyim kanka.
üç dolara da bas. Hepsi ölecek. üç dolara da bas. üç dolara da bas. üç dolara da bas kanka arkaya.
Aldım ben onu Alkan.
üç dolara bas.
Aldım.
Üçünü de bas kanka. Bas kırk beş yerinde o aşağı Devam et hemen en sağda bak aşağıda please var.
Labali.
Sür kanka stop. Sür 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 sür. Sür kafana, Senin körün varsa ver oraya kanka.
Biricik vardı o.
Devam et.
Magelere vur, magelere vur.
Devam et.
Ah. Uf. Kestim ama. Kestim orada şimdi orada bayağı bir değil de üç kişiyi almışımdır belki.
Aha birini buldular. Aha. Çek kanka dur bakayım Zayka. Abi on taş bastı bu. Lan. Bir dakika kaç? Oğlum. Bir dakika.
Viene, viene, pon dragón, pon dragón, pon dragón, pon dragón, pon dragón, pon dragón, pon dragón. Márquese a Mayomi, Mayomi, clica a Mayomi, clica a Mayomi. A Mayomi, muere Mayomi. Están cegados, están cegados, están cegados, están cegados, están cegados. Retrocede, retrocede, duplica. Dos, uno. Clic, suéltalo, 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 suéltalo. ciento ochenta, ciento ochenta, que venga, ciento ochenta, ciento ochenta, ciento ochenta. Mira Saucy, mira Saucy, mira Saucy, mira Saucy. Bien, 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 avanza, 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 avanza. Avanza, mira, Razalgur último. Ah, hizo de ese, qué asco.
Şimdi ben bunlardan müsaade isteyeyim çünkü bir drop çıkınca gitmiş gibi olur. Mesela bir beş dakikaya bir drop çıkarsa. Drop'u aldı gitti diyecekler ondan sonra arkamızdan konuşturtmayalım. Az siktir. Lan.
Bak ne dedim? Drop'u aldı gitti diyecekler dedim.
Şuna bir üç tane uzak zehir vuralım. Şuna bir birleyelim. iki üç bir iki. Erkan son vuruş yap kaç. Tamam bırak bırak kaç. Bırak kaç. Öldü o zaten. Heh. Gel şimdi şuna. Rush dönmek üzere. Hadi Kira, hadi döner. Döner Rush. Yeni rota oluşturuluyor. Sana vurayım bari ya. Senin ikini pek okuyamadığım için seni keseceğim. Lan! Lan ne oldu? <laughs> Arada kaldım lan. Bir parti arasında kaldım.
Merhabalar. Mart ayında bir Twitch'ten gelirimiz olmuştu. altı yüz iki T L'lik. Bunu LÖSEV ve sokak hayvanlarına bağışlamıştık. Nisan ayında bir dolar yüz dolar aşmadığı için bir gelirimiz olmadı. Mayıs ayında yetmiş dokuz nokta kırk iki dolar. Bu da altı yüz elli altı lira yetmiş iki kuruşa tekabül ediyor. Bir gelirimiz oldu. Bunun üç yüz yirmi sekiz nokta yetmiş iki T L'sini LÖSEV'e bağışladık. Geri kalan üç yüz yirmi sekiz T L'sini de S M A hastalarına bağışladık. Ee, bir sonraki bağışlarımızda yine devam edeceğiz. Bizi destekleyen herkese teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.